Konuşturacağım.
Peki o zaman bir şey soracağım.
Neyse.
En kolay satışınızı anlatın. Babanın arsası dışında.
Dedemin arsası.
Adam önce bütün sülalesini dolandırmış sanırım bana.
En kolay satışını anlat.
En kolay satışım çok garip ya. Telefonda bir müşterim aradı ve dedi ki yani ben bir arsam var dedi, burayı satacağım. Bayağı bir araştırdım. Bunun satılır rakamı şudur dedi. Bunu satar mısın dedi. Çok sevdiğim bir abim yaptı bunu. Yeri aldım. İlana girdim daha. Hani gidip yeri görmeye vaktim olmadı. Biraz da mesafe vardı vesaire. Dedim ki 2 gün sonra levha yaptırayım. Oraya çakarız, takarız. Ondan sonra satışa çıkarız. Pazarlama planı falan filan. Bunları hesaplıyorum. Siparişlerini verdim. O sıra işte ilana girdim. Kapattım bilgisayarı. Tam çıkacağım. İşte işlerimi göreceğim. Oradan levhacıya gideceğim. Levha yaptıracağım. Sonra diyorum ki Kocabaş'a giderim. Orada işte arsaya şeyi takarım falan filan hikayesiyle. Daha gitmeden bir telefon geldi. Burası için rakam girmişsiniz. Daha yani totalde hepsinin olup olacağı bir saatlik bir hikaye. Ya evet dedim. Ben burayı satın almak istiyorum. Verelim. Ne kadar istiyorsunuz? Şu. Dedi ne kadar inersin? Şu kadar para inerim dedim. Ve size açık ve net söyleyeyim. Bir saat içerisinde sattım yeri.